Büyük bir heyecanla seçime gittiler ama oylarını kullanmadan döndüler.
18 Aralık'ta yapılan yerel seçimlerde seçime katılan çok sayıda vatandaşın seçim kartlarının okunmaması ve parmak izlerinin çıkmaması vatandaşları oy haklarını kullanmaktan alıkoydu.
Gittik intihap günü, yani seçim günü gittik merkeze oy vermeye. Ailem memnundu ve misafirimiz de memnun, kızlarım da memnundu. Onlar geçtiler. Bana gelince kompütere vurdu özünü, çıkmadı şeyimiz. Dedi, sen verebilmezsen. Neyse bilmem diyor. Burada yazıptı, la yumkine lehul intihab. Haviyem okumur. Bu haviyemdi. Bak bu haviyelerimizdi. Bu da resimlerimiz de. Ben o ailem. Ailem geçti, ben geçmedim.
Gittik seçime. Önceden benim üç uşağım var, üçü de özürlüdür. Diller eşitmezler. Onlar girdiler. Ben yaptım özleri için yani. Dedim, elhak bir şey demediler. Yaptım özleri seçimi girdik, bitti. Sonra aileme sıra geldi. Ailem hep parmak vurur, çıkır şeydir, resmi şey çıkır. Hadi gayrimutabık. Basma verme. Benim öz, yani tanıdığım bacı kardeşimden 5 tane. Öz evimden bir tane. 5 sesimiz gitti, bes bir, iki, üç evden. Bu başka evler, başka yerler çok yani sayı yapır. Bunun sonucu sonra tesir eder yani. Buradan 5, oradan 5, oradan 2, oradan 1. Hiç olmasa bir 1000 tanenin sesi gitti orta yerde. Bunun sorumlusu kimdi?
Yerel seçimlerde çok sayıda vatandaşlar oy kullanmaktan mahrum kaldı.
Azından bir 5 tanemizin çıxmadı. Orada daha yaşlı adamlar da var idi, arvadlar var idi, bir 40 tane yaxın. Hiç barmaqları çıxmadı. Hepsi fakirler sabahtan yani en son saat 5.30-6'ya kadar. Məktəb kapana kadar yani diye seçim merkezi. Ve bu bir yolsuzluktu, bilmiyorum yani daha nedir, bir oyundu doğrusu. Yani bizim millet üzerine. Ve biz doğrusu şikayet ettik. Attık sanduka. Yani istirik bir hal olsun bu. O zamana kadar. O zamana kadar düşmanın hakkı yetsin.
Seçim merkezlerindeki oy cihazlarında çıkan teknik arızalar çok sayıda oyun boşa gitmesine neden olan bu durum özellikle Türkmenleri etkiledi.
Seçimde oy hakkı giden vatandaşlar seçim komiserliğine seslenerek bu durumun bir an önce çözülmesini talep etti.
Müfavvızaya demağım oldu. İşlerini mazbut etsinler. Cihaz ihtiyat koysunlar, ekip etsinler, musalihler koysunlar özleriyle bir böyle iş olur da gitsinler hemen değişsinler cihazı, yani doğrulasınlar cihazı, alemi mahrum etmesinler. Veya %5 yerine versin, açık etsinler bu işi. Nasıl %5'e verirler? Barkod var şeyimizde, haviyede. Bu barkodları var burada. Ama barkod üstüne verebiliriz biz. Bu yok bozulmayıp, olmayıptı. Ah, neyse, yani benim şeyim var. Bu, ne deseler özürleri yoktu. Çünkü benle ailem bir yerde çıkartmışık bunları. Bu geçti, ben geçmeyeyim, ne alakası var? O birisilerdeki o 25 tane de hapsi belaydı.